Kablolarımızın dişi olanı evet şarj cihazına takılacak. Çok da yumuşak. Bu şarj cihazı Vestel'in, Zorlu'nun yani ZES'i. Bununla bu AC yani biraz daha uzun süren şarj esnasında biraz daha var. Markette işinizi gücünüzü görürken bu da şarj olmuş olacak. Şunu açmıyoruz. Bu DC şarj için geçerli. Bu AC şarj. Diğer videomuzda DC şarjımızı da anlatıyor olacağız. Kablomuzu taktık. Şu an sarı ve turuncu, bunun turkuaz renkli olmasını sağlayacağız. Kardeşlerim, burada kare kod var. Biz bunun kare kodunu uygulamamızdan, ZES'in uygulamasını da indirmiş olacağız cep telefonumuza. Uygulamasından seçmemiz lazım. Biz neredeyiz? Bakın şurada ZES'in uygulaması için anlatıyorum. AC istasyonları seçtiğimizde bulunduğumuz yeri de haritadan keşfederek, evet, o seçeneği seçtiğimizde şarjı başlat düğmesine basıyoruz. Kameraya erişim izni istiyor. Tabii ki uygulamayı kullanırken kamera erişim iznini her zaman seçmiş olacağız. Ve kare kod okutma yeri ekranı geldi. Kare kod okutma ekranından ilgili bağladığımız şeyi kare kodunu okutuyoruz. O cihazın kare kodunu okutmuş oluyoruz. Evet, şurada ön bilgilendirme formu mesafeli satış sözleşmesini onaylayacağız değerli kardeşlerim. Bize bir takım bilgiler veriyor. Saati, dakikası ve ne kadar sürede şarj olacağıyla ilgili. Şarjı başlat düğmesine tıklıyorum. Evet, şarj başlatılıyor diyor burada. Ve şarj başlamış sürede başlamış oldu. Ve bilgi topluyor. Şu an bu şarjla ilgili şunu da yan tarafında göstermiş olayım. Bakın şarj ediyor diyor. Biz cep telefonumuzdan da bunu görüyoruz. Durdurmak istediğimizde zaten şarjı durdur düğmesine basacağız. Buradan da takip edebiliyoruz. Biz bunu bu haliyle bırakıp gidebiliriz. Marketimize gidebiliriz rahatlıkla. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bakın burada turkuaz ışık yanıp sönüyor. Türk rengidir biliyorsunuz turkuaz ışık. Turkuaz ışık değerli kardeşlerim yanıp sönen, yani flaşör halinde. Bakın şarj oluyor diyor. Yani yanıp sönen turkuaz demiş burada da. Kendisi belirtmiş. Mavi ışık diyorlar. Gülesim geliyor. Turkuaz ışıktır bu. Bilhassa Togg firmasının bunu turkuaz olarak rengi, Türk rengi olarak ayarlamasını, turkuaz biliyorsunuz Türk'ten geliyor zaten bu ifade. Batılılara ait. Turkuaz yani gök rengi, Türk rengidir. Onu buraya koymuşlar. Bunu ifade edebilmek için. Dolayısıyla kardeşlerim şarjımız başladı. Bir dakikadır şarj ediyor şu anda. Efendim bunun gücü 20 kW'la şarj ediyor. Ve şu an topladığı enerjide, depoladığı enerji ifade ediyor sağ tarafta da. Ve tabii ki cep telefonumuzda da Bunu takip etmemiz mümkün. Yani biz artık mesela burası bir gross market. Biz bu gross markette dolaşacağız bu esnada. Ve buradan da takip edebiliriz. Evet. Teknoloji güzel şey. İmkanı olan herkese tavsiye ederim. Evet, akıllı cihaz diyorlar. Gerçekten de sadece bir araba değil. Bir akıllı cihaz. Kardeşlerim, aynı uygulamada şarjı sonlandır düğmesine tıkladığımızda ise bir 10-15 saniye içerisinde şarj sonlandırdı diyor cihazda. Ve şarj işlemi bitmiş oluyor. Diyor ki lütfen soketi araçtan çıkarın diyor cep telefonunuzda zaten. Evet, şöyle menümüzü yukarıdan aşağı çektiğimizde şarj menüsüne girdiğimizde şurada kilidi aç diye bir düğmemiz var. Bununla birlikte buradaki kilit mekanizması bırakılmış oluyor ve biz bunu rahatlıkla buradan çekmiş oluyoruz. Evet, çıt çıtlıdır. Burayı da söküp kablomuzu eskisi gibi toplamış olacağız. Eski yerine iade edeceğiz. Bunun için güzel çantalar var. Onu da gösteririm daha sonra.